Sayın meslektaşımıza süreye riayet ettiği için teşekkür ederiz. Buyurun efendim.
Sevgili meslektaşlarım, şimdi de Milliyetçi Avukatlar Grubu adına Avukat Bekir Çirli arkadaşımızı kürsüye davet ediyoruz. Buyurun Sayın Çirli.
Herkese merhabalar. Öncelikle belirtmek istiyorum ki slogan atmaya çıkmadım. O yüzden sakin bir şekilde dinlemenizi rica ediyorum. Benim bu İstanbul Barosu'nda ilk genel kurulum. Ben siyasi tartışma yapıldığını bilmediğimden mesleki sorunlara değinen bir konuşma hazırladım. Müsaadelerinizi arz edeceğim.
Çok güzel, işte bu.
Değerli meslektaşlarım, ezbere bildiğimiz Avukatlık Kanunu'nun birinci maddesi, avukat yargının kurucu unsurlarından olan bağımsız savunmayı serbestçe temsil eder der. Bizler avukat kimliğimiz ile bağımsız yargılama yapan Türk mahkemeleri önünde her türlü temsil hakkına sahip olmamıza rağmen yine avukatlık kanununun eşitlik ilkesine aykırı 90. maddesi nedeniyle 5 yılımı doldurmadığımdan avukat meslektaşlarımı baro yönetiminde temsil edemiyorum. Baro yönetiminde kaba bir hesapla 10.000 meslektaşımı ilgilendiren bu sorun hakkında baro yönetiminin hiçbir olumlu hareketi söz konusu değildir. Aksine yönetim kurulunda bir aday listesi değerlendirildiğinde yönetim kurulunda kıdem esasını değerlendirdiği görülecektir. Bu açıdan Milliyetçi Avukatlar Grubu Başkanı Avukat Ali Rıza Kaplan'a teşekkürlerimi bir kez buradan sunmak istiyorum. Bana bu konuşma şansını verdiği için ve aday listesinde genç meslektaşlarımıza yer verdiği için kendisine teşekkür ediyorum. Burada genç meslektaşlarımın gönül rahatlığıyla İstanbul Milliyetçi Avukatlar Grubu Başkanı adayı Avukat Ali Rıza Kaplan'a oy verebileceklerini belirtmek istiyorum. Kıymetli meslektaşlarım, barolar avukatlık mesleğini geliştirmek ve avukat haklarını savunmak üzere kurulmuş meslek kuruluşlarıdır. Fakat mevcut yönetimin bu konuda da eksik kaldığı bir gerçektir. Bugün stajyer meslektaşlarımızın neredeyse tamamı staj kredisi kullanmaktadırlar. Stajdan sonra ise avukatlık ruhsatnamesi satın alınmaktadır.
Bu zorlu süreçten sonra büro açmak herkese nasip olmadığı için meslektaşlarımız avukatlık bürolarında 1750 TL maaş ile haftanın 6 günü esnek mesai saatleriyle çalışmak durumunda kalmaktadırlar.
Çok güzel başarı.
Böylece avukatlık mesleği yine meslektaşlarımız tarafından itibarsızlaştırılmakta, mevcut baro yönetiminin ise bu duruma karşı herhangi bir çözümü bulunmamaktadır.
Helal olsun.
Bizleri adliyeler arası ücretsiz servise bindirerek bütün meselelerimizi hallettiklerini düşünmektedirler.
Helal olsun.
Sayın meslektaşlarım, benim gibi İstanbul Barosu'na nakil gelenlere baromuzun ilk hoş geldin sürprizi ise CMK uygulama eğitim semineri için 7 ay sonrasına gün vermektedir. Bu satın alacağımız sertifika olmadan CMK uygulamasına katılamaktayız. Bunun için 7 ay beklemek zorundayız. Bana ayrılan sürede genel olarak sayabileceğim sorunlar bunlar olmakla birlikte bu liste uzayıp gitmektedir. Listenin uzamasına karşılık sunulan çözümler hanesi ise üzülerek söylüyorum ki boş kalmaktadır. Biliyorum ki bu anlattıklarım birçok meslektaşıma hikaye gibi gelmektedir. Ancak yukarıda da belirttiğim gibi sadece İstanbul'da yaklaşık olarak 10.000 meslektaşımı ilgilendirmektedir. Bu açıdan Sayın Baro Başkanımız Ümit Bey'in 24 Eylül tarihli hukuki bakış programındaki her yerde hukuk konuşuluyor ama hiçbir yerde hukuk yok tespitine katılmamak elde değil. Benim gibi genç meslektaşların hakları ve hukukları değerlendirildiğinde İstanbul Barosu maalesef hukuk olmayan yerlerin başında gelmektedir. Ayrıca Sayın Baro Başkanımız tarafından gönderilen seçim mesajlarında öykümüzün henüz bitmediği yazılmıştır. Öyküyü bilmiyorum ama döneminde adliyelerde avukatların cübbeleriyle yerlerde sürüklenip cübbeleriyle gözaltına alındığı bir başkan olarak kendileri zaten çoktan tarihe geçmiş bulunmaktadır. Başta Cumhuriyet'in emanetçisi genç meslektaşlarım olmak üzere kıymetli büyüklerim. Savaşın kartalı, barışın güvercini olan bayrağımıza karşı yapılan saldırılara karşı dik durmak için, müdafaa-i hukuk sınırlarında müdafilik için, yönetimde temsil ve meslekte itibar için, binlerce yıllık devlet geleneğinden gelen Türk topraklarında adaletin yeniden hüküm sürmesi için, bu uğurda etkin ve yetkin bir baro yönetimi için hepinizi İstanbul Milliyetçi Avukatlar Grubu'na oy vermeye davet ediyorum.
Aferin. Çok güzel bir yazı hazırlamış.
Buradan tüm adaylara başarılar dilerken sözlerimi Niyazi Yıldırım Gençosmanoğlu'nun şiar edindiğimiz dörtlüğüyle bitirmek istiyorum.
Gayet güzel yani, başarılı. Ben zaten Bekir'i çok takdir ediyorum. Maşallah hiç.
Ekmek, su, aş bulmak gecikebilir. Temele taş bulmak gecikebilir. Devlete baş bulmak gecikebilir. Adalet gecikmez, tez verilmeli. Beni dinlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum, saygılar sunarım.